TUNAFEN Eğitim Kurumlarından herkese merhaba arkadaşlar. Ben coğrafya öğretmeni Burcu Gökçen. Bugün onuncu sınıf coğrafya dersinde nüfusun gelişimi, dağılışı ve nitelikleri ünitesini işleyeceğiz. Bu ünite içerisinde nüfusun özellikleri ve önemi, nüfus nedir, nüfus sayımlarının tarihçesi, nüfus yoğunluğu, dünya nüfusu, dünyada nüfusun dağılışını etkileyen etmenler, dünyada nüfus dağılışı, kıta nüfusları neden farklıdır, nüfus piramitleri ve özellikleri gibi konuları işleyeceğiz. Nüfus, belirli bir zamanda sınırları tanımlı bir bölgede yaşayan insan sayısıdır arkadaşlar. Nüfus her an değişen dinamik bir olaydır. Bir yandan doğumlar, diğer taraftan ölümler gerçekleşmekte, göçler yaşanmakta ve insanların nitelikleri zamanla değişmekte. Hepsinden önemlisi nüfusun miktarı ve niteliklerinin dağılışında değişiklikler söz konusu olmakta arkadaşlar. Nüfusu her biri kendi bakış açısı ve yöntemiyle inceleyen birçok bilim vardır. Bunlardan bazıları demografi, sosyoloji, ekonomi, planlama, tarih, tıptır arkadaşlar. Bir ülkede yaşayan nüfus miktarı, yaş grupları, çalışan nüfus oranı ve bunun sektörlere dağılımı gibi özellikler o ülkenin gelişmişlik düzeyi hakkında bizlere bilgi vermektedir. Gelişmekte olan ülkelerin birçoğu aşırı nüfus artışı nedeniyle beslenme, açlık, istihdam, eğitim, sağlık, ulaşım ve diğer sosyal hizmetlerin yetersizliği gibi sorunlarla mücadele etmektedir. Gelişmiş ülkeler ise nüfus artış hızının düşük oluşu, nüfusun azalması, özellikle nüfusta yaşlanma sorunlarıyla karşı karşıya kalmaktadır. Nüfus sayımlarının tarihçesi. İlk modern nüfus sayımları Fransız ve İngilizlerin sömürgelerinde yaptıkları sayımlarla başlamıştır arkadaşlar. İlk periyodik sayımlar ise günümüzde nüfusla ilgili en doğru bilgilerin toplanmasında önde gelen İskandinav ülkelerinden İsveç'te bin yedi yüz kırk sekizde, Danimarka'da ise bin yedi yüz altmış dokuz yılında yapılmaya başlamıştır. Osmanlı Devleti'nde ilk genel nüfus sayımı ise ikinci Mahmut döneminde bin sekiz yüz otuz bin sekiz yüz otuz bir yıllarında yapılmıştır. Anadolu ve Rumeli'yi kapsayan bu çalışmalarda vergi ve askerlik yükümlülüklerini tespit edilmeye çalışıldığı için yalnızca erkekler nüfus sayımına tabi tutulmuştur. Dünya nüfusu geçmiş çağlardan günümüze dünya nüfusu genel olarak artma eğilimi göstermektedir arkadaşlar. İnsanlık tarihinde üç büyük sıçrama dönemi yaşanmıştır. Bu sıçramalardan birincisi bir milyon yıl önce insanların alet yapımını keşfetmesiyle yaşanmıştır arkadaşlar. Bu dönemde yetersiz beslenme azalmış ve vahşi hayvanlara karşı mücadelede önemli ilerlemeler olmuştur. Dünya nüfusundaki ikinci sıçrama ise yaklaşık on bin yıl önce yaşanmıştır. Neolitik adı verilen bu dönemde insanlar tarımsal faaliyetleri öğrenerek yerleşik hayata geçmiştir. Ve bu dönemde dünya nüfusu yaklaşık yüz elli üç yüz milyon arasında seyretmiştir.
Dünya nüfusundaki üçüncü sıçrama ise sanayi devrimiyle gerçekleşmiştir. Bu dönemde Avrupa'da yaşam düzeyi yükselmiş, tıp alanında önemli ilerlemeler olmuştur. Beslenme ve sağlık koşulları düzelmiş, bütün bu gelişmeler sonucunda ortalama yaşam süresi artmış ve ölüm oranları azalmıştır arkadaşlar. Nüfusun dağılışını etkileyen faktörleri iki başlık altında inceliyoruz. Doğal etmenler, beşeri ve ekonomik etmenler olmak üzere. Doğal etmenler, iklim, su kaynakları, yeraltı kaynakları, yer şekilleri, toprak özellikleri, kara ve denizlerin dağılışı, beşeri ve ekonomik etmenler, sanayi, ulaşım, turizm, yeraltı kaynakları, tarihi ve siyasi nedenler olmak üzere. Dünyada nüfusun dağılışı üzerinde düzensiz bir dağılım vardır arkadaşlar. Bazı alanlar seyrek nüfuslu, bazı alanlar ise yoğun nüfuslu yerlerdir. Yaşam şartlarının zor olduğu, ekonomik faaliyetlerin gelişmediği yerler, kimsenin yaşamadığı ya da nüfusun seyrek olduğu yerlerdir. Yüksek dağlar, kutuplar, çöller ve tropikal yağmur ormanları nüfusun az olduğu yerlerdir arkadaşlar. Örneğin dağlık alanlarda nüfusun az olmasının nedeni sıcaklığın düşük olması, tarıma elverişli olmaması, ulaşım zorluğu ve yerleşmeye uygun olmaması gibi nedenlerdir arkadaşlar. Kutuplarda ise sıcaklık değerlerinin yıl boyunca sıfırın altında olmaması yerleşmeye olumsuz katkı sağlamıştır arkadaşlar. Kurak alanlarda ise insanların su ihtiyacını karşılayamadığı için buralarda yine seyrek nüfuslu yerlerdendir. İklim, yer şekilleri, su kaynakları gibi doğal ortam şartlarının yerleşmeye elverişli olduğu ve ekonomik faaliyetlerin geliştiği bölgeler kalabalık nüfusa sahiptir arkadaşlar. Örneğin Doğu, Güneydoğu Asya ülkeleri, Batı Avrupa, Orta Amerika'nın doğusu nüfusun yoğun olduğu yerlerdendir arkadaşlar. Kıta nüfusları neden farklıdır? Kıtaların doğal ortam şartları ile keşif ve yerleşme tarihlerindeki farklılık yanında ekonomik gelişmiş düzeyleri de nüfusların farklı olmasında rol oynamıştır arkadaşlar. Nüfus piramitleri ve özellikleri. Nüfus piramidi, sınırları belli bir yerde yaşayan insan sayısı olan nüfusun yaş gruplarına göre dağılışı ile cinsiyet özelliklerini gösteren grafiklerdir arkadaşlar. Bir ülkenin veya bölgenin nüfus piramitlerine bakılarak o alandaki nüfusun yaş grupları, kadın erkek nüfus oranı gibi nüfusun yapısal özellikleri hakkında bilgi sahibi olunabilir. Birleşmiş Milletler'e göre nüfusun yaş gruplarına göre dağılımı şu şekildedir. altmış beş yaş üstü yaşlı nüfus, yani yaş, yaşlı bağımlı nüfus kategorisine girer arkadaşlar. on beş altmış beş yaş arası yetişkin grup aktif nüfus veya çalışma çağındaki nüfustur. sıfır on dört yaş arası ise çocuk bağımlı nüfustur arkadaşlar.
Nüfus piramitlerinden düzgün üçgen piramit, üçgen şeklindeki bu piramit yüksek doğum ve ölüm oranına sahip ülkelerin özelliklerini yansıtmaktadır. Afrika ülkelerinden Somali düzgün üçgen piramide örnektir arkadaşlar. İç bükey kenarlı üçgen, kenarları çökük üçgen şeklindeki bu piramit sıfır beş yaş arasındaki bebek ölüm oranlarının düştüğü ve doğum oranlarının yüksek olması nedeniyle hızlı nüfus artışının yaşandığı ülkelere aittir arkadaşlar. Asimetrik şekilli piramit, hızlı nüfus artışının ortaya çıkardığı sorunları yaşayan, sonrasında nüfus artış hızını düşüren, gelişmişlik seviyesi yükselmeye başlayan ülkelerin tipik piramididir arkadaşlar. Arı kovanı şekilli piramit ise düşük doğum ve ölüm oranlarının görüldüğü ülkelerin nüfus özelliklerini yansıtmaktadır. Çan şeklindeki piramit doğum oranlarının düşük olduğu bir dönem yaşandıktan sonra doğum oranı artan ülkelerde görülmektedir. Örneğin A B D, Kanada gibi ülkelerde çan şeklindeki piramit görülmektedir arkadaşlar. Biz piramitler yardımıyla ülkenin nüfus miktarına, nüfusun yaş gruplarına göre dağılımı, nüfusun cinsiyet durumunu, aktif ve bağımlı nüfusu, nüfus oranlarındaki artışı, azalışı, ülkelerin gelişmişlik düzeyi hakkında bilgi sahibi oluruz. Nüfus piramitlerinden çıkarılan sonuçlardan biri de ülkelerin gelişmişlik düzeyidir arkadaşlar. Genel olarak gelişmekte olan ülkelerde doğum oranı yüksektir. Gelişmiş ülkelerde ise artış hızı yavaş, doğum oranı düşük ve çocuk yaştaki nüfus oranı da azdır arkadaşlar. Nüfus bir ülkenin kalkınmasında rol oynayan unsurlardan biridir. Ancak ülkelerin kalkınmasında nüfusun miktarından daha çok eğitim durumu, iş kollarına göre dağılımı, kır ve kent nüfus oranları, yaş gruplarına dağılımı ve üretici nüfus oranı gibi özellikler daha belirleyici olmaktadır arkadaşlar. Ülkeler planlı kalkınmalarını gerçekleştirebilmek ve kaynaklarını doğru kullanabilmek için nüfusun yapısal özelliklerine ait bu bilgilere ihtiyaç duymaktadır arkadaşlar. Evet, dersimiz bitti. Sormak istediğiniz soruları yorum kısmına bırakabilirsiniz arkadaşlar. İyi çalışmalar.